Bir varmış da bir
Ataların dilinden Anadolu masalları.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Zeynep Sare Cantemiz. Vilayetler Birliği Anaokulu'ndayım. Afacanlar sınıfındayım. Bugün size anlatacağım masalın adı Altın Balta. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallarken çok eski zamanlarda fakir bir adam karısı ve çocuklarıyla birlikte küçük bir kulübede yaşarmış. Günlerden bir gün fakir adam zengin komşusundan baltasını ödünç istemiş. Zengin zengin adam da söylene söylene bin bir nazla baltasını ona vermiş. Fakir adam odun kesmek için ormana gitmiş. Biraz odun kesip dönmeye hazırlanırken baltanın başı çıkmış ve değirmeni de döndüren suyun içine düşüvermiş. Adam tem- temiz yüzlü, aksakallı değirmencinin yanına gitmiş. Ondan baltasını vermesi için yalvarmış. Adam değirmeni durdurmuş ve elini suya sokmuş. Elini sudan çıkardıktan sonra eline hmm, altın başlı bir balta gelmiş. Senin baltan bu mu demiş. Hayır, benim baltam bu değil demiş. İhtiyar elini tekrardan suya soktuğunda bu sefer gümüş başlı bir balta çıkarmış. Senin baltan bu mu demiş. Hayır, benim baltam bu da değil demiş. Elini tekrar suya soktuğunda kara demir demir bir balta çıkarmış. Heh, işte bu benim baltam demiş. Fakir adam, ihtiyar fakir adamı durdurmuş. Evladım, sen çok temiz kalpli ve dürüst bir insanmışsın. Al, bu balta benden sana hediye olsun. Bu balta elindeyken sakın korkma. İşlerin hep yolunda gider demiş. Meğer altın baltanın bir bereketi varmış, bir bereketi varmış. Adam kullandıkça zenginleşmiş, evinin bereketi artmış.
Bu sırada da karşılaştığı fakir insanlara hep yardım etmiş. Çok geçmeden kolu komşu ondaki değişikliği fark etmiş ve ona bunun sırrını sormuş. Ad- fakir adam da olan bitenleri anlatmış. Bunu gören, bunu duyan zengin adam e, demir baltasını da yanına alarak e, fakir adamın başına gelenler onun da başına gelsin diye baltasını suya atmış ve değirmencinin yanına gitmiş. Değirmenci, değirmenci elini suya sokmuş, altın başlı bir balta çıkarmış. Bu benim baltam, bu benim baltam demiş. İhtiyar, sen dürüst biri değilsin diye hiddetle bağırmış ve ona demir başlı baltayı vermiş. Adam kös kös evine gitmiş. Fakir adam da dürüstlüğü sayesinde ömür boyu bolluk içinde yaşamış. Gökten üç elma düşmüş. Biri anlatanın, biri siz dinleyenlerin, biri de dürüst kişilerin başına düşmüş. Görüşürüz.
Öğretmenler ses olacak Anadolu masalları. Çocuklarla buluş.